Mine Kırıkkanat, Cumhuriyet Gazetesi. Gitmek zor, kalmak imkansız. Mikronezya müsteviti Muktedir Makropiç için Makronezya müsteviti Vladimir Putin'in en sadık müttefiki olmanın bir bedeli vardı. Ulu Çoban ama ayı boğacak güçte olmayan Makropiç, ayı boğan Putin ne derse yapmak zorundaydı. Oysa veli nimetinin son isteği doğrusu çok canını sıkmıştı. Ne olmuşsa olmuş, Vladimir Putin, sadık bendesi Muktedir Makropiç'in herkesten sakladığı bir yoz yoldaşlık yönderi, Ulu Bilge namlı bir akıl hocası olduğunu haber almıştı. İstihbarat raporuna göre şahıs inzivaya çekilmiş, müptezel münzevir diye biriydi. Putin en sıkı müttefiki Makropiç'e kendisinden başkasının akıl öğretmesine elbette izin veremezdi. Kırmızı telefonu açıp ona müptezel münzevirin derhal ve sessiz sedasız ortadan kaldırılmasını emretti. Ulu Çoban çaresizdi. İstemeye istemeye de olsa cellat başını çağırıp Keltepe tapınağında inzivaya çekilen müptezel münzevirin acısız ve kansız yöntemle öldürülmesi emrini verdi. İş bitince derhal haberdar edilecekti. Aradan 24 saat geçmişti ki cellat başı süklüm püklüm huzura çıktı, tekmil verdi. Hedef etkisiz hale getirildi yüce haşmetli ulu çobanım. Muktedir Makropiç hüzünle sordu. Acı çekti mi? Cellat başı boynunu büktü. Kolay olmadı diyebilirim. Nasıl yani diye gürledi Makropiç. Tapınağın çatısından attık. Timsahlı göle düşecekti. Yüzen bir kütüğe denk gelip kıyıdaki bir beton direğe sıçradı. Direğe toslayınca havalanıp tekrar göle düştü. Ama bir timsahın sırtına denk geldi. Eyvahlar olsun, timsahı mı parçalattınız ulu bilgemi? Hayır hayır haşmettim. Timsah korkudan sıçrayınca ulu bilge de fırlayıp yine bir direğe tosladı. Orada mı öldü zavallıcık? Yok yok ulu çobanım. Müptezel Münzevir Efendimiz direkten zıplayıp tekrar göle bir timsahın sırtına düşüp havalandı. Peki sonra? Sonra baktık ki yere inmiyor, biz de havada vurduk zatını. Sonunda gölün sularına gömüldü ama öldüğünden emin değiliz.